Ay pardon. Ben Vural Hoca'ya bakmıştım da.
Sıranı bekle.
Yeah. It's that party for all y'all ladies out there, you know what I mean? That's how we do. You already know what it is, ma. Let the kid get up in your biz, ma. Then we show you how we did what we do, ma. We can continue this in the back room, ma. You already know what it is, ma. Let the kid get up in your biz, ma. Then we show you how we did what we do, ma. We can continue this in the back room, ma. I had to show 'em how we do what we does. We never broke, we stay getting money by the fuzz. And never front, cause the is on us. And every time it's
Pardon, bir şey sorabilir miyim?
Sıran geldiğinde Vural Hoca'ya sorarsın.
Peki.
Evet, hazır. Son, 2, 3 ve...
Pardon, bir yanlış anlaşılma oldu herhalde.
Adı ne?
Kumsal.
Ha, Kumsal, hatırladım. Evet Kumsalcığım. Yalnız fazla zamanım yok. Onun için hemen başlayalım. Hadi bakalım. Son, 2, 3 ve...
Yok yok, ben dans etmeyeceğim. Sizinle konuşmak istiyorum.
<laughs> Ama burası konuşma yeri değil ki, burası dans etme yeri. Onun için hadi bakalım.
Biz bir moral alkışı alalım Kumsal arkadaşımız için.
Yok, ben dans edemem. Dans edemem ben, hayatta dans edemem.
Şimdi ya dans edersin ya da benimle asla konuşamazsın. Onun için hazır. Son, 2, 3 ve...
Yeah. It's that party for all y'all ladies out there, you know what I mean? That's how we do. You already know what it is, ma. Let the kid get up in your biz, ma. Then we show you how we did what we do, ma. We can continue this in the back. Let the kid get up in your ribs, ma. Then we show you how we did what we do, ma. We can continue this in the back room, ma. I had to show 'em how we do what we does. We never broke, we stay getting money by the fuzz. And never front, cause the is on us. And every time it's man, it's plenty of us. Please, ma, we don't want no relations. I got another shorty right on call waiting. I'm not trying to take your ass on vacation. I'm trying to blaze up.
Yanlış duydum değil mi? Gülmediniz. Hı? Alkışlamıyorsunuz, dalga geçmiyorsunuz arkadaşınızla. Aklınızı başınıza toplayın. Önce seni, sonra bütün takımı kovarım. Seçmeler bitmiştir.
Kaşınıyorsun. Her yerde karşıma çıkıyorsun. Sen. Ay, bir de o zavallı arkadaşın Sera. Bence işleri daha da fazla zorlaştırmayalım. Tamam mı?
Sakın beni küçümseme. Sana cevap vermiyorsam korkumdan değil, terbiyemden. Galiba sen her gün göklerde olacağını sanıyorsun ama hatırlatayım. Dolunay geçicidir. Bir görünür, bir kaybolur. Tamam mı?
Bu ne ya? O zaman bu gerçek olamaz değil mi?
Yani babanın bir bildiği vardır. Sinirlenme şimdi.
Sen karışma. Bana baksana sen. Baba sen şaka yapıyorsun değil mi?
Okul sınırları içinde bana bak.
Bana baba deme biliyorum. Ama sen bu kızı nasıl dans takımına alıyorsun ben bunu gerçekten anlamıyorum.
Neyin nasıl olacağını sen mi karar vereceksin? Anlat o zaman.
Bu iş burada bitmedi.
Vural hocam, ben dans takımına girmek istemiyorum zaten.
Ama girdin, alışsan iyi olur.
Ben sizinle başka bir şey konuşmak istiyorum eğer mümkünse.
Tamam, gel konuşalım. Evet, anlat bakalım.
Ben sizin asistanınız olmak istiyorum. Her sene bir tane alıyormuşsunuz. Ben talibim.
O pozisyon dolu. Üzgünüm.
Hadi ya. Benim elimden her iş gelir. Gerçekten. Yani tiyatronun büfesi varsa orada tost bile satabilirim. Geçen gün sosis sattım, çok beğenildi.
Git sosisli sat o zaman.
<laughs> Yok, o bir kerelikti, bir daha yarış yok.
Hangi yarış bu? Kimle gittin sen oraya?
Arkadaşlarla. Arkadaşlarla gittik.
Siz Batu'yla hala görüşüyor musunuz?
Yo, ne münasebet. Neden ki?
Akşam 6'da burada ol.
Neresi burası?
İş istemiyor musun sen?
İstiyorum.
Tamam o zaman.
Misin garsonluğu?
Vallahi elimden geleni yapacağım. Ne iş olsa yaparım dedim, biliyor musun?
E Atıl Yılmaz yalan oldu o zaman.
Aa, bir de o vardı değil mi? Ay ben unuttum onu tamamen. Neredeydi onun kartı?
Özlem Hanım yürüyüşe çıkmak istiyor abi.
Çıkarın.
Tamam abi.
Alo, Atıl Bey.
Benim.
Merhaba, Kumsal ben. Dün tanışmıştık. Sosisçi kız.
Hatırladım. Kumsal. Güzel isimmiş.
Şimdi şöyle bir durum var.
Gelemiyorsun.
Maalesef. Kusura bakmayın. Başka bir işle anlaştım ama çok teşekkür ederim teklifiniz için.
Kapım sana her zaman açık Kumsal. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Oh, bunu da hallettik.